Lan üç buçuk K L'li bot. Lan var ya. Şşş, oğlum gel lan V S gel gel. Gel gel. Gel gel. Gel.
Ya boş ver ya. Tamam ya sen kimsin tek tamam mı? Arkadaşı arkadaş attım kabul et.
Talha. Talha abi. Talha abi. Talha abi. Bak bunu ben ezmek istiyorum. Ben çok ezdim böyle adamları.
Arkadaşlık isteği attım. Arkadaşlık isteği attım kabul et.
Tamam. Talha abi, Talha abi sen izlemeye geç. Talha abi sen izlemeye geç, tamam mı? Bak. Kendi. Cani. Bak benim yanıma gelecek Cani.
Ya ben
Onu vurma, tamam mı lan?
Reloading!
The blue team has scored for the first time!
Target down! No mercy! Dead! Target down! Clear! Cover me! Enemy down!
Killing spree for the blue team!
Dead! Nice shot! Clear! Cover me! Expired! Reloading! Cover me! Clear! Dead! Expired! Reloading! No mercy! Re Cover me!
Half of the match is over.
Enemy down! Target down! Reload! Enemy down!
The blue team is in the lead.
Fire! Reloading! Enemy down! No mercy! Target down! Nice shot! Dead!
Killing spree for the blue team!
Enemy down! No mercy! Blue team victory!
Yemin ederim Talha abi yüzüne yemin ederim bak ben seni alırdım. Yemin ederim, yemin ederim. İşte ona sıkma diyorum, benim ama sesim gelmediği için ona sıkma yazarken falan hep ölüyorum. İşte ondan, ondan, ondan. Sıkma yazarken ölüyorum. Alırdım.
Tamam benim mi yenildin ya?
Ha?
Bak ona şey yapıyorum, yemin ederim alırım seni bak, yemin ederim. Bekle. Alırım alırım. Yani imkansız ya. Duvardan çıkmıyor ki.
TikTok hesabı.
Duvarı yalıyorsun, duvarı bacını yaptın. Ben de aldım ha ekran kaydı. Aldığımın hepsi duvardaysa ben de yalayayım. Botsun. Oynamayı bilmiyorsun oğlum. Marif. Oda var mı oda? Gerizekalı. Lan mal. Lan oldu lan. Zaten o, oraları kesersin oğlum. Video beş saniyelik olur oğlum. Video beş saniyelik olur. Çekeydin sen de. Mala bak. Botsun oğlum zaten fark ettiysen. Talha abi orada kaldıktan sonra var ya sana el vermedim lan.
Başında ben üç kere dört kere mi ne oldum? Ondan sonra base'e geç dedin. Ben base'de bekledim oğlum oyun bitene. En sonunda otuz saniye kala da çıktım, onda da ölmedim. Hatta vurdum adama. Canı biraz azaldı, ben vurdum. Sen kazandın ha. Yağız da kazanabilirdi, bilmiyorum.
Duvarı yaladı oğlum. Lan oğlum botsun ya. Vallahi botsun. Bak, yemin ederim bot.
O da